Merhaba arkadaşlar, Sesli Katalog kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 28 Temmuz tarihinden itibaren geçerli olan BİM Aktüel Sesli Kataloğu ile karşınızdayız. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İyi seyirler dileriz. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti 49 lira 90 kuruş. Desto sıvı bulaşık deterjanı 4 lira 95 kuruş. Unibaby sıvı deterjan 28 lira 90 kuruş. Unibaby yumuşatıcı 13 lira 90 kuruş. Unibaby şampuan 14 lira 90 kuruş. Unibaby 56'lı ıslak mendil 4 lira 95 kuruş. Konsantre yumuşatıcı çiçek serisi 12 lira 95 kuruş. Çok amaçlı temizlik sabunu 7 lira 95 kuruş. Katı sabun 4 lira 75 kuruş. Beşli mikrofiber temizlik bezi seti 18 lira 90 kuruş. Onlu bulaşık süngeri 3 lira 95 kuruş. Temizlik eldiveni 3 lira 95 kuruş. Dörtlü Magic Max temizlik bezi 4 lira 95 kuruş. Bulaşık fırçası 4 lira 95 kuruş. Onlu kurban poşeti 4 lira 95 kuruş. Onlu dayanıklı çöp torbası 6 lira 95 kuruş. 12'li çift kilitli poşet 5 lira 95 kuruş. 50'li buzdolabı poşeti 4 lira 95 kuruş. Mutfak tipi çakmak 9 lira 95 kuruş. İkili çakmak 4 lira 95 kuruş.
Yer yüzey dezenfektanı 9 lira 95 kuruş. Yara bandı 3 lira 75 kuruş. Omo toz deterjan 45 lira 90 kuruş. 32'li tuvalet kağıdı 25 lira 90 kuruş. 12'li kağıt havlu 20 lira 90 kuruş. 40'lı gözlük temizleme bezi 4 lira 75 kuruş. 200 adet dispenser kağıt havlu 4 lira 95 kuruş. 300 adet dispenser peçete 3 lira 45 kuruş. 15'li antibakteriyel ıslak cep mendili 1 lira 50 kuruş. 200 adet peçete 2 lira 95 kuruş. Domestos Ultra çamaşır suyu 24 lira 90 kuruş. Rinso sıvı çamaşır deterjanı 29 lira 90 kuruş. Mini boy tüy toplayıcı 6 lira 95 kuruş. Parfümlü kolonya 12 lira 90 kuruş. Elidor saç parfümü 15 lira 90 kuruş. Diş macunu 12 lira 90 kuruş. Diş fırçası 8 lira 95 kuruş. Oda kokusu 14 lira 90 kuruş. Green World limon kolonyası 6 lira 95 kuruş. Yıkanabilir desenli çocuk maske 3 lira 50 kuruş. Yıkanabilir desenli kadın erkek maske 4 lira 50 kuruş. Tereyağı 1 kilo 48 lira 50 kuruş. Altılı ekonomik paket margarin 15 lira 90 kuruş. Efsane buğday unu 28 lira 90 kuruş.
Efsane yerli pilavlık pirinç 5 kilo 29 lira 90 kuruş. Basmati pirinç 12 lira 90 kuruş.